Evet ve geldik Theta Healing'in 3. eğitimi olan Dig Deeper eğitimine. Dig Deeper derin kazma eğitimi. Siz Basic DNA eğitiminde bilinçaltı inanç programları nasıl bulunur bunu öğreniyorsunuz. Ancak bunu çok iskelet olarak öğreniyorsunuz. Çok şablon şeklinde öğreniyorsunuz. Derin kazma eğitiminde ise bunu pratik, hem daha çok pratik etme fırsatınız oluyor, hem de bizim bilinçaltı inançlarından kurtulabilmemiz için gerekli olan asıl temel şeyler nelerdir? Bunları öğreniyorsunuz. Dediğim gibi bu üç eğitim birbirini tamamlayan eğitimler. Dolayısıyla gerçekten hani bir tane eğitimi alıp ben artık Theta Healing biliyorum demeniz çok doğru olmaz. Dolayısıyla yani eksik kalır. Dolayısıyla bu üçünü bir tamamlayıcı eğitimler olarak görün. Ve bu üç eğitimi aldığınız zaman gerçekten tam bir Theta Healing uygulayıcısı olacaksınız. Gerçekten iç rahatlığıyla, hani artık arkada kalmış, geride kalmış hiçbir bilgi olmadan tüm bilgiyi alıp tam bir Theta Healing uygulayıcısı olursunuz. Biz hayatımızda ne yaşıyorsak bunu bilinçaltımızda olduğu için yaşıyoruz. Dolayısıyla aslında bilinçaltı inançlarınızı keşfetmek istiyorsanız yaşamınıza bakın. Biz zaten seanslarda sizi sizinle yüzleştirecek soruları soruyoruz aslında. Sizin, bizim <laughs> durup da oturup kendi kendimize sormadığımız, ötelediğimiz, boş verdiğimiz, inmek istemediğimiz, sormak istemediğimiz soruları sorup yüzleşiyoruz ve en derindeki gerçekten bizi en çok rahatsız eden, deneyimlemekten en çok kaçtığımız duygu nedir? İşte o duygu bizi bloke ediyor, hayatta ilerlememizi engelliyor. Veya bununla birlikte sınırlayıcı inançlarımız var. Daha önceki videolarda söylediğim gibi hani zorunluluklar mesela, bu böyle olmalıdır veya bu böyledir, şu şöyledir, işte ne bileyim erkekler aldatır, para zor kazanılır gibi sınırlayıcı inançlar veya ben bunu yapamayacağıma inanıyorum, bu kadar değerli değilim, bu kadar başarılı değilim, buna layık değilim, bu kolaylığa, iyiliğe, güzelliğe, muhteşemliğe layık değilim gibi inançlar, sınırlayıcı inançlar bizim hayatta hayatı tam potansiyelimizle yaşamamıza engel oluyor.
Ve bu bilinçaltı inançlarını ilk önce bazı soru teknikleriyle buluyoruz. Ve her bir konunun soru sorma şablonu farklı. Örneğin sadece negatif bir duyguyla ilgiliyse, yani ben artık örneğin değersizlik duygusu ve ben artık değersiz hissetmek istemiyorum veya özgüvensiz hissetmek istemiyorum. Kendimi bütünüyle kabul edip bütünüyle özgüvenli olmak istiyorum diyorsunuz örneğin. Ve biz burada sen ne zaman değersiz olduğuna inandın ki <laughs> iyi buluyoruz aslında soruları sorarak. Yaşam deneyimlerini soruyoruz. Kendini ilk ne zaman, hayatında ilk ne zaman değersiz hissettin diye soruyoruz. Tabii ki bunu meditatif bir haldeyken soruyoruz. Ve o deneyim sana ne öğretti, o deneyimden ne kazandın diye soruyoruz. Bu zamana kadar bu inanca inanmak, yani değersiz olduğum düşüncesine inanmak sana başka neler kazandırdı? Mesela sorumluluklarından kaçmanı sağlamış olabilir mi? Ben nasıl olsa değersizim. Yani ben nasıl olsa beni kimse görmez. O yüzden çok çalışmama ve kendimi göstermeme gerek yok. Kendini ikinci plana atmaya gönüllü olmuş olabilir misin? Kendini ikinci plana atmanın sana kazançları nedir? Yani en neticede ikincil kazançlar, ikincil fayda denilen bilinçaltı kazançlarımızla yüzleşiyoruz arkadaşlar. Çok tatlı olmayabilir ama çok şifalandırıcı. Eğer konu hastalıklarla ilgili ise bu kez bu hastalığın ilk ne zaman başladığını ve o dönemde kişinin hayatında neler olduğunu sorguluyoruz. Ve o olaylar olurken tam olarak ne hissediyordu, neler oluyordu? Detaylıca sorun. Yani ilk verdiği cevapları da, <laughs> orada eğitime girmiş gibi oldu. İlk verdiği cevapları da kabul etmiyoruz genellikle. Çünkü ilk verdiğimiz cevaplar genellikle zihnimizden verdiğimiz cevaplar oluyor. Biraz daha sağından solundan kurcalayın, başka ne olmuştu, orada başka kim vardı gibi siz sordukça daha derine inecektir kişi ve amacımız bizim en derindeki inancı, en derindeki kişiyi en rahatsız eden durumu tespit etmek. Bunun yöntemlerini öğreniyorsunuz bu eğitimde işte. Ve bununla birlikte erdemleri öğreniyorsunuz aslında. Çünkü biz ne yaşıyorsak erdem kazanmak için yaşıyoruz. Erdemleri öğrenmek için yaşıyoruz. Erdemleri öğrenirseniz dersiniz biter ve o deneyimi artık yaşamazsınız. Çok fazla <laughs> tüyo vermiş olabilirim şu anda. Ama hani bazı kitaplarda falan da artık bunlar yazıyor. Bunların daha kolaylaştırıcı halini öğreniyorsunuz Dig Deeper eğitiminde.
Derin kazma eğitimi diğer eğitimlere nazaran 2 gün sürüyor. Basic DNA 3 gün, Advanced DNA 3 gün ve Dig Deeper 2 gün sürüyor. Her bir gün 5 saat sürüyor. Her bir gün 5'er saat olacak şekilde aslında toplamda 40 saatlik bir eğitim alıyorsunuz. Ve bu 40 saatin 30 saati uygulama olarak geçiyor. Ben elimden geldiğince az anlatıyorum. Ancak elimden geldiğince çok desteklemeye çalışıyorum. Elimden geldiğince çok destekliyorum sizi. Nerelerde eksik yapıyorsunuz? Nereleri eklerseniz daha kolay ulaşırsınız, daha kolay şifaya ulaşırsınız. Bunlarla ilgili destekliyorum. Tabii ki aslında benim anlatmamdan çok sizin soru sormanız önemli. Çünkü ben anlatıyorum ve bu hep böyledir. Yani biri size bir şey anlattığında onu anlıyormuşsunuz hissine kapılırsınız. Ancak hadi yap bakalım veya hadi şimdi arkadaşına anlat bakalım ya da birine anlat dendiğinde unuttuğunuz kısımlar olabilir. O yüzden de bol uygulama ve bol soruyla eğitimleri tamamlıyoruz. Eğer siz de kendi hayatınızın tasarımcısı olmak isterseniz ve gerçekten mutlu bir hayat, gerçekten özden, kalpten özgür bir hayat, özgün bir hayat yaşamaya niyetiniz varsa Theta Healing eğitimlerine buyurun gelin. Hepinizi sevgiyle bekliyorum. Görüşmek üzere. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videolar size katkı olduysa ve bir şekilde hoşunuza gittiyse lütfen like butonuna basın, kanalıma abone olun ve dilerseniz benimle iletişim kurmak isterseniz Instagram adresim dilekcantimur_theta adresinden bana ulaşabilirsiniz. Çok sevgiler. Görüşmek üzere.